Manisa Belediyesi Akmescit Mahallesi'nin kanayan yarası Kazan Deresi'nde üst kapatma çalışmalarına başladı. Belediye Başkan Yardımcıları Mesut Bayram Laçalar, Azmi Açıkdil, Fen İşleri Müdürü Cem Çöllü ve Park Bahçe Müdürü Serpil Çakır'la birlikte çalışmaları inceleyen Belediye Başkanı Cengiz Ergün, kapatma işlemlerinin tamamlanmasıyla birlikte derenin bulunduğu alanın farklı bir görünüme kavuşacağını söyledi. Daha önce Akmescit Mahallesi'ne yaptıkları ziyaretlerde konunun kendilerine sürekli iletildiğini hatırlatan Başkan Ergün, mahallede ikamet eden vatandaşlarımız Kazan Deresi'nin bir an önce ıslah edilmesini istiyordu. Biz de halkımızın isteği doğrultusunda çalışmalarımızı en kısa zamanda başlattık. Şu anda üst kapatma işlemleri hızla ilerliyor. Yaz aylarına kadar buradaki çalışmaları bitirip Akmescit Mahallesi'ni bu dertten kurtarma düşüncesindeyiz dedi. Derenin kapatılmasının ardından üstünün yol, çevresinin ise yeşil alan olarak değerlendirileceğini ifade eden Başkan Ergün, amacımız mahallemizde çocuklarımızın, ailelerimizin kullanacağı yeni sosyal alanlar oluşturmak. Ayrıca derenin geçtiği bölgede yolla ilgili sıkıntılar da vardı. Dere üstünün yol olarak kullanılması bu bölgede ikamet eden vatandaşlarımızın sıkıntılarını da çözecektir diye düşünüyoruz dedi. Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün mahallede yaptığı ziyarette bulunan Akmescit Mahalle Muhtarı Ömer Şen de çalışmalardan dolayı Cengiz Ergün'e teşekkür etti. Mahallede daha önce kaldırım ve asfaltlama çalışmalarının bitirildiğini, dere üstünün kapatılmasına sıra gelmeyeceğini düşündüklerini ifade eden Şen, bu dere mahallenin yıllardır çözülmeyen sorunuydu. Konuyu birçok kez gündeme getirmemize rağmen bu çalışma yapılmamıştı. Şu anda çalışmalar başladı. Çalışmalardan dolayı çok mutluyuz. Mahalle sakinlerim adına Başkanımız Cengiz Ergün ve ekibine teşekkür ediyorum diye konuştu.